Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile seslerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Annesiyle paylaşımlar yapan Atagül'ün annesinin bir hali yaşlandığını görüyoruz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.